Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılarda yeni nesil sorularla devam ediyoruz. İkinci dersimiz burayla alakalı arkadaşlar. Bir çekiliş planlıyoruz arkadaşlar. Bu çekilişin ayrıntılarını dersimizin içerisinde, videonun içerisinde sizlere bildireceğim. Ayrıntılarını sizlere iletmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen muhabbetimizi her zamanki gibi arkadaşlar, artık lafımız bu oldu. Muhabbeti daha fazla uzatmayalım. Ne yapalım? Dersimize geçelim yavaş yavaş. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Yine bir üçgen sorusu. Daha önceki dersimizde, bir önceki dersimizde şöyle bir şey söylemiştim. Üçgen sorusu gördüğünüzde aklınıza n çarpı n artı 1 bölü 2 gelsin. Hocam ben bu n çarpı n artı 1 bölü 2 nasıl her zaman kullanabilirim ki? Arkadaşlar kullanılacak duruma getirmek sizin elinizde. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuz diyor ki yukarıda verilen üçgensel yapı devam ettirilirse 10. satırda bulunan sayıların sağdan ikincisi aşağıdakilerden hangisi olur diye bir soru sormuşlar arkadaşlar. Ben şöyle yazmak istiyorum burayı. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. İkileri boş verin. Ben bunların kuvvetlerini yazayım sadece. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nokta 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 devam edecek. Ben bu n çarpı n artı 1 bölü 2'yi nerede kullanacağım? Mesela şuraya 0. satır diyeyim. 0. satırda 0 çarpı 1 bölü 2'den burası 0. Tamam. Şuraya 1 diyeyim. 1 dersem burası 1 çarpı 2 bölü 2'den ne olacak? 1 ile başlayacak. 2 diyeyim. 2 çarpı 3 bölü 2'den arkadaşlar burası 3 ile başlayacak. Bakın bir eksik söylüyorum, satıra dikkat edin buraya. Bir eksik söylüyorum. Yani bura normalde birinci satır, ben 0 dedim. Bura ikinci satır, buraya 1 dedim. Bura üçüncü satır, buraya 2 dedim. Değil mi? 2 dedim. Maksat normal n çarpı n artı 1 bölü 2'de birden başlama şartı var ya. O birden başlama şartına göre işi halletmeye çalışıyorum. Mesela burası 1, 2, 3, 4. satır ama ben 3 diyorum. Bir eksiğini söyleyerek yapmaya çalışıyorum. 3 dersem eğer bakın burası ne olacaktır? 3 çarpı 4 bölü 2'den sonuç ne gelecektir? 6 gelecektir. Demek ki 3. satırda 6 ile başlayacak. 10. satırı istiyor benden. 10. satır için ben 9 yazmam lazım değil mi arkadaşlar? Hep bir eksiğini söyledim şimdiye kadar. Hep bir eksiğini söyledim. 9 yazmam lazım. O zaman 9 çarpı 10 bölü 2'den ne yapacaktır? 45 yapacaktır. Neresi? Tam şu uç. 45 diye başlayacaktır. Burası ne olur o zaman? Sağdan ikinciyi sormuştu. 46. Nasıl 46? 2 üzeri 46 arkadaşlar.
Biraz karışık bir soruydu, kabul ediyorum. Ama bence beni anladınız arkadaşlar. Olmadı bir daha tekrar edin diyelim arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, soruyu yazan arkadaşa teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir soru yazmış. Bizi de biraz uğraştıracak. Uğraşalım bakalım. Nasıl bir durum çıkacak ortaya. Şimdi diyor ki yukarıda ABCD baloncuklarından oluşan ve aşağı yönlü çalışan bir mekanizma verilmiştir. Başlangıç girişine bırakılan bir sayı geçtiği baloncuk içindeki işlem yapılarak ya da bir sonraki baloncuğa gitmekte ya da 1, 2, 3, 4, 5 nolu kutulara düşmektedir. Başlangıç girişinde 4 sayısı mekanizma içine bırakılıyor arkadaşlar. Ben 4'ü bıraktım içeriye. Burası 2'nin karesi. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ne yapıyor? 2'nin karesiyle çarpıyor. Buraya 2'nin karesiyle çarparsa buraya 2 üzeri 4 düşer. Bu borudan 2 üzeri 4 geçer. Bu borudan 2 üzeri 4 geçer arkadaşlar. Mesela şunu hesaplayalım. 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri eksi 3. Hemen yazıyorum. Burası ne yapar? 2 üzeri 7 yapar değil mi arkadaşlar? Buraya 2 üzeri 7 düştü. Şimdi burada kutu içine düşenlerde rahatız. Bir sorunumuz yok. Çünkü orası son buluyor ama diğerleri devam ediyor. Bakın burada 2 üzeri 7, buraya da 2 üzeri 7. Bu 2 üzeri 7'yi bu sefer arkadaş tuttu, ne yaptı? Burası 2 üzeri eksi 4 demektir değil mi? Hani 2'nin karesinin eksi ikinci kuvvetinden 2 üzeri eksi 4 demektir. O zaman ben 2 üzeri 7'yi bir de 2 üzeri eksi 4'e bölersem 2 üzeri 11 yapmaz mı? Demek ki burası da 2 üzeri 11'miş. Bir sorun var mı? Yok. Orada da hemfikiriz. Peki. Şimdi burada 2 üzeri 4. Yalnız yolu takip ettiği duruma bakın arkadaşlar. Eğer buradan gelirse 2 üzeri 11. Şuradan farklı bir şey çıkabilir. Ne olacağını bilmiyorum. Mesela oradaki kısmı da farklı bir renkle çözmeye çalışalım. Eğer şuradan gelirse mesela 2 üzeri 4 diye geldi. 2 üzeri 4 çarpı 4'ün karesi, yani o da 2 üzeri 4, 2 üzeri 8. Buraya 2 üzeri 8 olarak düştü. Ya da buraya 2 üzeri 8 olarak düştü. Ya da buraya 2 üzeri 8 olarak düştü. Şimdi buraya 11'di burası. Buraya 2 üzeri 8 olarak düştüğü zaman 2 üzeri 8 olarak düştüğü zaman bölü 2 üzeri eksi 4. Yani ne olacaktır? 2 üzeri 12 olmuş olacaktır arkadaşlar. Şurası kaçtı? 2 üzeri 8'di. Burada 2 üzeri 8'di. Bu arada burada zaten 2 üzeri 8'di. 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri eksi 9'dan burası ne yapar? 2 üzeri eksi 1 yapar arkadaşlar.
Normal şartlarda bu sorunun orijinalinde 1, 2, 3, 4 tane öncül vardı bu soruda. Ben rastgele iki tanesini çıkardım çünkü ekrana sığdıramadım arkadaşlar. İleri geri de yapmak istemedim açıkçası soruyu çözerken diyelim. O yüzden iki tanesiyle idare edeceğiz ama ben tamamını buldum, buldurdum size. İnşallah beni anladınız diyelim. 4 nolu kutuya düşen, 4 nolu kutuya düşen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olabilir. Neden olabilir olur biliyor musunuz? Eğer net bir cevap yoksa şıklar kesinlikle olabilirlidir. Yani 2 tane vardır, 3 tane vardır. Siz bunlardan birini bulacaksınız. Size bunlardan birini bulmanızı ister. Bu soru da öyle yapıyor. Ben nasıl buldum az önce? Birini 2 üzeri 11, bir seçeneği de 2 üzeri 12 buldum. Hangisi var şıkta? 2 üzeri 11 var şıkta. 4 numaralı kutuda ne var? 2 üzeri 11 var diyelim arkadaşlar. Herhangi bir kutuda 2 üzeri 12 sayısı bulunmuşsa eğer 2 üzeri 12 bulduğum tek yer 4. kutu arkadaşlar. Başka 2 üzeri 12 bulduğum bir yer yok. 4 sayısı sırasıyla hangi baloncuklardan gelmiştir? 4 sayısı öncelikle ne yaptı? A baloncuğuna girdi. Buradan C'ye girdi. Buradan D'ye girdi arkadaşlar. A, C, D. A, C, D bizim için ne yapar? Bizi sonuca götürür. Cevabımız 2 üzeri 12 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi biraz çekilişten bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi malumunuz hepimiz evdeyiz. Yani ciddi anlamda dışarı çıkma imkanımız yok. Siz de aynı durumdasınız. Biz de aynı durumdayız. Çekiliş yapalım istedim. Hem biraz canlanalım, kendimize gelelim. Hem bizim kanalımıza bir katkısı olsun. Hem bazı arkadaşlarınıza bir katkımız olsun. Bu konuda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 3 tane talihli belirleyeceğim. Süre 3 gün. Açıkçası biraz şartlarını belirlemek istiyorum. Şartlarında şöyle durumlar var. Bir, öncelikle çekiliş yapılacak arkadaşlar. 3 tane talihli belirleyeceğiz. 3 tane talihli atıyorum matematikle alakalı olacak kaynaklarımız. İsteyen arkadaşımıza TYT soru bankasını, ister AYT soru bankasını, isterseniz de deneme sınavı seti şeklinde Aydın Yayınlarından bir set hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada tabii çeşitli şartlarımız olacak. Şimdi yani anladınız siz, mevzu biraz da kanal faydalansın istedik. Kanalın durumu nasıl olacak? Arkadaşlar kanalda da şöyle bir şey yapmanızı istiyorum. Bir kere Instagram'da herkes 3 arkadaşını etiketleyecek. Yani bu duruma, bu çekilişe davet edecek. Onlar da ister istemez diğer arkadaşlarını çekilişe davet edip bu duruma katkıda bulunacaklar arkadaşlar. Bunlar kesinlikle hem Instagram sayfamızı hem YouTube sayfamızı takip etmek zorundalar.
Yapıldıktan sonra bunların kontrolü sağlanacak arkadaşlar. Yani kazanan kişileri kontrol edeceğiz. Yani her gönderiyi beğenmiş mi? Her gönderi hakkında yorum yapmış mı Instagram'daki? YouTube'da da bu videonun altına arkadaşlar kesinlikle yorum yapmanızı istiyorum. Bence beni anladınız arkadaşlar. Kesinlikle bana destek olacağınızdan hiç şüphem yok. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum diyelim arkadaşlar ve başlıyoruz bir diğer sorumuza. Yukarıda ilk 3 adımı verilen ve kibrit çöpleri kullanılarak oluşturulan örüntünün 10. adımında kaç tane kibrit çöpü vardır arkadaşlar? Sadece 10. adımdaki kibrit çöpü sayısını istiyor. Şimdi şurada ne var arkadaşlar? Şurada bir tane var. Şurada ne var? 3 tane var. Şurada ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Böyle şeyler canlandı mı kafanızda? Yani 1, 3, 7, 2'nin kuvvetleriyle alakalı bir şey yok mu? Çünkü bir taneydi, 2 tane arttı burada. Burada 4 tane arttı. Diğerinde 8 tane artacak. 2'nin kuvvetiyle alakalı. Ya da ben şöyle söyleyebilir miyim? 2 üzeri n eksi 1. Ya hocam sen de durup durup bir formül yazıyorsun, bir şey yazıyorsun. Canını yediğim, bunu nereden getiriyorsun? Arkadaşlar 2'nin kuvvetlerinin toplam formülüyle alakalı bir şey. 2'ye has bir şey, 2'ye özel bir şey. Mesela 2 üzeri 5 eksi 1 dediğim zaman 2 üzeri 5'e kadar olan bütün 2'nin kuvvetlerinin toplamıdır bu. Yani 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Bunların hepsini toplayın arkadaşlar. Bu 2 üzeri 5 eksi 1'e eşittir. Tamam. 2 üzeri 5 eksi 1'e eşittir. 2'ye özel bir şey bu. O zaman biz diyeceğiz ki 10. adım için 2 üzeri 10 eksi 1. 2 üzeri 10 kaçtı arkadaşlar? 1024. 1 çıktı. 1023 demiş olduk. Ve geçtik arkadaşlar bir diğer sorumuza. N kenarlı bir düzgün çokgenin içine M kenarlı başka bir düzgün çokgen çizilerek elde edilen şekli maksimum n üzeri m, m üzeri n. Yani hangisi büyükse onu seçeceksin demek bu. Maksimumunu seç. N üzeri m ya da m üzeri n'den hangisi büyükse onu seçeceksiniz. Kuralı ile bir tam sayı olarak ifade ediliyor. Örneğin burada içeride üçgen var. Burada da dörtgen var arkadaşlar. İfade 3 üzeri 4, 4 üzeri 3. Hangisi büyükse bunu seç diyor. 3 üzeri 4'ün değeri 81, 4 üzeri 3'ünki 64. O zaman 81'i seçmem lazım diyoruz arkadaşlar. Cevap 81 zaten. Buna göre aşağıdaki şekillerden hangisine karşılık gelen sayı diğerlerinden daha büyüktür? Tek tek hesaplayalım şimdi arkadaşlar. Mesela üçgen ve beşgen. 3 üzeri 5 var, 5 üzeri 3 var. Arkadaşlar biri 125, biri 243. O zaman ben A şıkkına 243 yazabilirim.
B şıkkı 3 üzeri 4, 4 üzeri 3. Büyüğü kaç? 81. Zaten burada vardı arkadaşlar. C şıkkı 3 üzeri 6, 6 üzeri 3. 6 üzeri 3 dediğim şey 216 arkadaşlar. 3 üzeri 6 dediğim şey 729. Bana büyük olanı soruyor. 729. Şu ana kadar en büyüğü 729. Şimdi geldik D şıkkına arkadaşlar. D şıkkında 4 üzeri 5 ve 5 üzeri 4 var arkadaşlar. 4 üzeri 5 ve 5 üzeri 4 var diyelim. Burada arkadaşlar 4 üzeri 5 dediğim şey 2 üzeri 10, sanki 1024. 5 üzeri 4 dediğim şey de 25 çarpı 25'ten 625. 1024'ü seçeriz. Burada yine ne var arkadaşlar? 3 üzeri 6 729 ya da 6'nın küpü 216 var arkadaşlar. Büyük olan 729. Şimdi bunların her birinde büyükleri seçtim. Bana bunların en büyüğünü istiyor. En büyüğü kaç arkadaşlar? 1024. Yani 4 üzeri 5'ten dolayı 1024 diyoruz. Tamam mıyız? Tamamız. Geçtik arkadaşlar. Sanırım son soru. Size küçük bir tüyo vereyim mi arkadaşlar? Ciddi anlamda yeni nesil sorular dediğimiz var ya. Eskiden bize soruyu şöyle verirlerdi. Bakın bu soru için konuşuyorum. 6 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5. Sen bunu bulurdun 3 üzeri 5. Şimdi bunu sana böyle vermiyor. Bunu sana böyle veriyor arkadaşlar. Sen bu cümlelerden bunu anla. Tek yapmanız gereken şey, lütfen soruyu düzgün okuyun ve anlayın. Gerisi ciddi anlamda çok basit. Bakın soruya bakın. O kadar göz korkutucu bir soru ki, o kadar uzun ki. Üf, kim bunu okuyacak? Kim bunu çözecek? Kim bununla uğraşacak diyorsunuz değil mi kendi kendinize? Ama uğraşın ya, bir şey olmaz. Bakın. Pasta yapım atölyesinde bulunan iki farklı makine var. Birinci makine diyelim, birine de ikinci makine diyelim arkadaşlar. Birinci makine, ikinci makine diyelim dedik. Makinelerden biri içine atılan hamuru iki eşit parçaya, diğeri de 3 eşit parçaya ayırabiliyor. Yani 2'ye bölecek, diğeri de 3'e bölecek. Kütleleri 6 üzeri 5 gram olan iki özdeş hamur bu iki makinede aşağıdaki koşullarda bölünerek ne yapıyor arkadaşlar? Pasta yapımı gerçekleşecektir. Yani ben buraya da 6 üzeri 5'lik bir hamur koydum. Buraya da 6 üzeri 5'lik bir hamur koymuş oldum. Şimdi diyor ki her bölme işleminde oluşan özdeş hamurlardan yalnız biri kullanılacaktır. Mesela birincisi ne yapıyordu arkadaşlar? İki eşit parçaya. Bu iki eşit parçaya bölecekse bunu 2'ye bölerim. Yani 6 üzeri 5 bölü 2 derim. Birini kullanacağım, diğerini attım gitti. Şunu ne yapıyorum? Bunu da 3'e bölüyordum. Bu da ne yapar? 6 üzeri 5 bölü 3. Şimdi arkadaşlar bu birinci kezde.
İkinci kez için çarpı 2, çarpı 2, çarpı 2, çarpı 2 yaparım. Doğru mu? Her seferinde bir daha 2'ye böleceğim. Böldüm, bir parçayı aldım elime, bir daha böldüm, bir daha böldüm derken 5 kere 2'ye böleceğim. En küçük parçasına bakmam lazım. Şunu da bir daha 3, bir daha 3, bir daha 3, bir daha 3. Yani burada oluşan ifade 6 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5. Ki burası 3 üzeri 5 kalır. Neden? Çünkü ben 6'yı 2 çarpı 3 olarak yazarsam eğer 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5 sadeleştirdiniz. 3 üzeri 5 kaldı. Aynı şeyi buraya yaptınız. Burada da 2 üzeri 5 kaldı arkadaşlar. Çünkü 6 üzeri 5'i bu sefer neye bölmem lazım? 3 üzeri 5'e bölmem lazım. Onu da hallettik. Son olarak burada 2 üzeri 5'im kaldı. Burada 3 üzeri 5'im kaldı. Bunlar arasındaki farkı istiyor benden arkadaşlar. Bunlar arasındaki farkı istiyor. 3 üzeri 5'in değeri kaçtır arkadaşlar? Hesaplarsınız. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 3 81, 81 kere 3 243. Eksi 2 üzeri 5'in değeri kaçtır? 32. Fark ne olacaktır? Bundan 32'yi çıkaralım. Burası 1, 1, 211 arkadaşlar. Kütle arasındaki fark 211 gramdır. Bence anlaştık. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyoruz arkadaşlar? Rahat olun. O iş bizde.